Sağ olasın Elin içeri <laughs> Biriniz de buradan tutun Yok sen tutamıyorsun Sen o yüzden tutacaksın Sen de buradan tutacaksın. Kızım sen buradan gel Gel Hı -hı. Böyle şeylerin subabı var. Bunun bir ha, yani 15, 15, sağır, 15 sanat. faizde sağa çatıracağım. Hı. Bunu kan bu zade koyunu, ben yüz kişinin olayım da ben tanıdım yani. Bəli, bəli, tam. Başdan kərtir, qatmayını çatdırdı bir-birinə. Ay qızım, ayaqlar verin mə, qatmaları. Ta ağacı elə bilən ki. Nə ehtiyaclıdır bular? Yox, yox, telefon lazımdır, bə. Telefon lazımsa.